Çözüm noktasından herkese kucak dolusu sevgiler kıymetli dostlar. Musa Hocam merhaba.
Merhabalar hocam. Kıymetli dostlar, saygılar, merhabalar.
Evet kıymetli dostlar, çözüm noktasında Ramazan üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Daha önceki bölümde Ramazan ve çocuk ilişkisini ele almıştık. Ramazan'ı çocuklarımıza nasıl sevdirebiliriz? Kendi kültürel değerlerimizi Ramazan ayı içerisinde çocuklarımıza nasıl öğretebiliriz? Bu gibi konuları ele almıştık. Çocuklarımızı oruç tutma, sahura kaldırma, iftar yaptırma, bu noktalarda bu konular üzerinde Musa Hocam bize güzel açıklamalarda bulunmuştu. İstersen Musa Hocam kaldığımız yerden devam edebiliriz. Birkaç sorum daha vardı size.
Evet.
Ben oradan devam etmek istiyorum. Ne dersiniz?
Buyurun hocam, güzel olur. Açıkta kalan anlatamadığımız konuları da bu programda anlatmış oluruz.
Evet. Şimdi bir sorum şu hocam. Ramazan ayında çocuklarımıza hani bir şeyler söylüyoruz sözlü olarak, tamam. Ama bir de örnek olmamız herhalde çok daha güzel bir şey. Bu anlamda çocuklarımıza nasıl örnek olabiliriz Ramazan ayında?
Kazandırmak istediğimiz değerlerden bahsetmiştik. O değerleri kazandırırken de işte bazı kavramları çocuklara nasıl anlatırız demiştik. Şunu unutmamak lazım kıymetli dostlar. Çocuklar duyduklarından daha ziyade, yani sizin anlattığınızdan daha ziyade gördüklerine dikkat ediyorlar. Örnek almış oluyorlar. O yüzden bütün davranışlarınız, konuştuğunuz cümleler, onlarla kurduğunuz ve kendi aranızda kurduğunuz diyaloglar onlar için çok önemli örnek alacağı davranış şekilleri olmuş olacak. Şimdi Ramazan'a bir hazırlık yapıyoruz. Ramazan'a hazırlık yaparken işte iftarlıklar alınıyor, gıdalar alınıyor, mutfak hazırlığı yapılıyor. Bu bir hazırlık. Neye hazırlık? Aslında iftarlara, sahurlara birer hazırlık. Davet edeceğimiz iftarlara birer hazırlık. Evet, bu gıda yönüyle bir hazırlık. Tamam. Fakat Ramazan'da sadece aç kalmak ve iftar yapmak, işte oruç tutmak sadece aç kalmak demek değil ki. Bedenen de Ramazan'a, ruhen de Ramazan'a hazırlıklı olmak lazım. Bütün davranışlarımızla, bütün kullandığımız kelimelerle, bütün ruh halimizle Ramazan'a hazırlık yapmamız lazım. Evet, Ramazan'a çok az kaldı. Bu yönüyle bu az kalan süre içinde kendimizi o Ramazan'ın o güzel iklimine hazırlayacak o ruh haline şimdiden girmemizde fayda var. Peki Ramazan geldi, oruç tutuyoruz. Oruç tuttuğumuzda işte yemek yemeyi ertelemiş oluyoruz. Yemek yemiyoruz, içmiyoruz. Ağzımızı kapatmış oluyoruz, oruç tutmuş oluyoruz. Bunu tamam, bunu görmüş oluyorlar. Fakat sadece bunu görmesinler. Bizim güzel tebessümlerimizi görsünler. Birbirlerimizle konuşurken güzel hitap şekillerimizi görsünler. Onlarla daha yakından, daha sıcak ilgilendiğimizi görsünler. Böyle Ramazan deyince aklında kalan hep güzel şeyler olmuş olsun.
Ebeveynleriyle yaptıkları güzel diyaloglar, şakalaşmalar, espriler veya belki o ruhani iklimde o bizim kendi dinginlik halimizi, kendi huzur halimizi, onlara o huzurun yansımasını hep beraber evin içindeki o huzur atmosferini hatırlamış olsunlar. Bunu yaşayabilirsek, önce kendi iç dünyamızda bunu yaşayabilirsek çocuklarımıza da bu noktada örnek olmuş oluruz. Yani çocuklar şunu demiş olsun: İyi ki Ramazan gelmiş, işte annemle, babamla, neyse abilerimle, ablalarımla, daha büyük yaştaki kardeşleriyle çok daha iyi diyalogumuz var. Çok daha sabırlılar, çok daha kibarlar, çok daha ne bileyim ben yardımseverler gibi çocuk kendine bakan yönüyle bu olumlu şeyleri görüp olumlu şeyleri tecrübe ederse aklında kalacak olan, Ramazan'la ilgili aklında kalacak olan onlar olmuş olacak. Ve bu atmosferde biz kendi kültürel değerlerimizi çocuklara daha rahat bir şekilde izah etmiş, anlatmış oluruz. Ve bu kültürel değerleri o atmosfer içinde tecrübe eden çocuk o değerlere daha sahip çıkacak. Çünkü onlar aklında güzel bir şey, o hani hoş duygularla birlikte kayıt olduğu için onlar güzel, sağlam şeyler olarak zihninde kayıt olmuş olacak diyoruz kıymetli dostlar.
Hocam bu örnek olma derken hep aklıma bir söz geliyor, bu atasözümüz. Diyor ki bana 1000 kaşık kal vereceğine bir kaşık hal ver diyor. Kal konuşma demek. Yani bana bir şeyi 1000 kere söyleyeceğine bir kere davranışınla göster diyor. Ramazan'da da sanırım böyle. Yani şu bak böyle yaparsan sevaptır, böyle yaparsan iyidir, hoştur, güzeldir. Tamam ama bunu davranışlarımızla da pekiştirdiğimiz zaman çocuklarımıza harika bir örnek olmuş oluruz. Şimdi Musa Hocam, Ramazan'a baktığımız zaman hani Ramazan sadece tamam ibadetler var, oruç var, namazlar var vesaire. Ama bizim kültürümüzde Ramazan dediğimizde çok daha farklı aktivitelerle, çok daha farklı etkinliklerle değerlendirilen bir ay. Bu konuda çocuklarımıza başka ne gibi aktiviteler yapabiliriz? Başka ne gibi faaliyetlerde bulunabiliriz çocuklarımıza Ramazan'ı dolu dolu geçirme adına?
Evet, bu güzel atmosferden faydalanmak için işte çocukların ne kadar çok duyu organlarına, farklı duyu organlarına hitap edebilirsek o kadar daha o Ramazan daha tatlı hale gelmiş olur. Hani geçmişte çocukluğumuzda hatırladığımızda hey gidi Ramazanlar dediğimizde o hey gidi Ramazanları da onlar yaşamış olur. Bize hey gidi Ramazanlar dedirten nelerdi? Siz bahsetmiştiniz işte. Hani teravihlere gidiyorduk, orada belki ne bileyim farklı espriler oluyordu kendi aramızda, belki ufak tefek böyle yaramazlıklar oluyordu, cami içinde koşturmalar oluyordu. O çocukça, o ruh hali içinde onlar bizim için çok hoş anılardı. O hoş anılar içinde aklımızda hep güzel kalmış. Yine sadece o camiler değil, belki işte Ramazan sokakları oluyordu. Ramazan sokaklarında Ramazan'a has farklı aktiviteler oluyordu. İşte şekerlemeler, şunlar bunlar falan Ramazan'a has aktiviteler dediğimiz o Ramazan sokağı veya Ramazan'la ilgili bazen sadece Ramazan'da açılan o aktivite alanları falan, onlar çocukların akıllarında güzel olarak kalmış oluyor. Türkiye'de yaşayan veya İslam ülkelerinde yaşayan ebeveynler kesinlikle çocukları bu tür ortamlardan istifade etmeleri sağlanmalı. Yine yurt dışında yaşayanlar için de aslında bu imkanlar oluşturulabilir. Yurt dışında yaşamış oluyor insanlar belki ama fakat yurt dışında yaşamış olmalarına rağmen farklı kültür dernekleriyle birlikte bir araya gelmeler olabiliyor. Bu kültür dernekleriyle birlikte bizim kendi ülkemizde yaşadığımız o atmosferi çocuklara ne kadar yaşatabiliriz? Ne kadar bunun belki o Türkiye'de yaşadığımızın bir örneğini burada ne kadar oluşturabiliriz? İşte o ne bileyim ben pamuk şekerleri, elmalı şekerler gibi Ramazan'a has olan bazı aktiviteler gibi o aktiviteleri belki işte var olan camilerde veya var olan, hani yurt dışındakiler için söylüyorum, kültür derneklerinde bu ortamları oluşturup çocukların bu ortamları, bu atmosferi tatmalarına fırsat ayarlamak lazım. Bir zemin hazırlamak lazım. Çocuklar kültürümüzden kopmamış olsunlar. Belki yurt dışında da olsalar en azından bir nüve diyelim, bir örnek diyelim, onu yaşayarak tatmış olsunlar. O coşkuyu içlerinde hissetsinler diyelim. Evet, başka neler yapabiliriz? Yine bizi hani Ramazan dediğimizde ağzımızda kalan, hatıramızda kalan o tatlı anlara baktığımızda, o güzel gelen şeylere bakınca neler var? İftarlar var. İftarlara gidiyoruz, iftarlara davet ediyoruz. Mesela çocukların o tadı yaşamaları için çocukların kendi arkadaşlarını davet edeceğimiz iftarlar düzenleyebiliriz. O iftarlarda çocukların kendi arkadaşları gelecek ya, ona bazı sorumluluklar verebiliriz. Ev sahibi olma, gelen misafiri ağırlama, gelen misafire ikramlarda bulunma. Bu güzel hasletleri, davranışları çocuklar Ramazan'da kendi yaşantılarıyla tatmış olurlar. Yine İftara gittiğimizde işte bir misafirliğe gitmiş oluyorsunuz, iftara gitmiş oluyorsunuz. Giderken nasıl davranılır, giderken işte ne hediyeler götürülür, orada girerken hangi cümleler kullanılır, yemek yedikten sonra işte nasıl dua edilir, yemeği yapanlara nasıl işte güzel iltifatlar yapılır, ellerine sağlık denir. Bunları tecrübe ederek yaşanması sağlanabilir. Demiştik ya bir staj, hayata hazırlık, hayatın stajını yaptırmış oluruz. Bu tatlar çocuğun zihninde kaldığında işte bir önceki programda sorduğunuz hani çocuk oruç tutmak istemezse gibi sorularla daha az karşılaşma ihtimalimiz olur. Neden? Çocuk büyüdükçe de Ramazan'ı bir hevesle beklemiş olacak. Çünkü aklında Ramazan'la ilgili hep güzel anılar var. O zaman büyüdükçe de o Ramazan'ı nasıl değerlendirebilirim gibi bir beklentiyle Ramazan'ı bekleyecek. O zaman Ramazan'dan istifade etme ihtimali daha fazla olmuş olacak. Yine çocukların Ramazan'dan daha iyi istifade edebilmeleri için bazı hedefler verebiliriz çocuklara. İşte Ramazan panosu hazırlanıyor mesela. Bu çok kıymetli, çok değerli olabiliyor. Ramazan panosunda günlük yapılabilecek, Ramazan takvimi demiştik ya, o Ramazan takviminde günlük yapılabilecekler çıkartılabilir. Veya öncesinde şöyle yapılırsa çok daha güzel olur. Şimdi Ramazan'a hazırlık yapıyoruz. Ramazan'a yaptığımız hazırlıkta bir aile toplantısı yaptık. Kimin nasıl beklentileri var? Kim neler yapabilir? Kim hangi sorumluluklar alabilir? İftarda kim yardımcı olur? İşte misafirleri çağıracağız. Hangi misafirleri çağırabiliriz? Biz kimlere misafirliğe gitmek istiyoruz gibi veya bizi kim davet etti, edecek gibi. Sonra burada kim hangi sorumluluklar üstlenmek ister? Toplantı yapıyoruz. Orada toplantıda kimin ne yapabileceğine karar vermiş oluyoruz. Sonra Ramazan iyi değerlendirilmesi gereken bir ay. Sadece aç kalmak, oruç tutmak değil, ruhani olarak da temizlenebileceğimiz, daha işte dinginleşebileceğimiz bir ay olmuş olacak. Bu konuda sen ne yapabilirsin diye çocuklara soruyoruz. Eğer çocuk kendi hedefini söylüyor. Ben işte şu kadar şu kadar şunu yapmış olacağım, şu kadar oruç tutacağım, şu kadar falan dua yapacağım gibi. Bu hedefleri de Ramazan panosuna koyduk. Sonra Ramazan panosunda hedefine ulaşanları ödüllendirebiliriz. Kıymetli dostlar, ödüllendirmekte hiçbir mahsur yok. Eğitimde ödülün önemli bir yeri var diyoruz. <clears throat> Evet İsmail Hocam.
Şimdi ödül denilince hocam bazıları diyor ki yani ödül verdiğimiz zaman ödül için oruç tutuyor. Ödül olmadığı zaman da ilerleyen zamanda oruç tutmazsa gibi akla sorular gelebiliyor. Ödül vermeli miyiz çocuklarımıza ya da bu ödül dengesini nasıl sağlamalıyız?
Evet, çok hani kafalarda olan bir soru. Eğitimde de bu çok sorulur. Ödül var mıdır, ceza var mıdır meselesi. Şimdi Ramazan ayından bahsediyoruz kıymetli dostlar. Ramazan ayında oruç tutuluyor. Sordum, niye oruç tutuyorsunuz? Bir şey umarak tutuluyor bu oruç. İbadet ediyorsunuz. Bir şey umarak yapıyorsunuz bu ibadeti. Ne umuyorsunuz? Allah'ın rızasını umuyorsunuz. Ne umuyorsunuz? Cenneti ummuş oluyorsunuz. Cennet de bir iltifat, bir ödül. Allah'ın rızası da bir ödül. Ve bu ödül için hani bunlar yapılmış oluyor. Ya da yapılma nedenlerin en önemlilerinden belki saydığımızda bu ödüller olmuş oluyor. Allah'ın rızası en önemli ödül olmuş oluyor. Çocuklara da aynı şekilde ödül verilebilir kıymetli dostlar. Sadece burada şuna dikkat etmek lazım. Yaptığı şeyin kıymeti kadar ödül koymak lazım. Ve bu ödül de her zaman maddi ödül olmayabilir. İşte bir aferin demek de bir ödüldür. İşte şu hedefine ulaştığında falan etkinliği birlikte yapacağız da bir ödüldür. İşte ne bileyim ben ulaşmak istediği bir şey vardır. Şu hedefe ulaştığında bu ulaşmak istediğin şeye ulaşmış olacaksın veya ben sana bu noktada destek olacağım. Bu da bir ödüldür. Ama ufak maddi ödüller de verilebilir. Hiçbir mahsuru yok. Sadece altını tekrar çizmiş olayım. O verdiğimiz ödül onun başarısı nispetinde olmalı. Yoksa hani bir gün sabahtan akşama kadar oruç tuttu, ona işte büyük bir ödül vermiş olduk. Ya bir hafta tuttuğunda ne vereceksiniz? 10 gün tuttuğunda ne vereceksiniz? Bütün Ramazan'ı tuttuğunda ne vereceksiniz? Bu sefer hani çıta çok yükselmiş oluyor. O çıta çok yükseldiğinde de verdiğiniz ödülün de çok fazla kıymeti olmayabiliyor. Burada işte o ödül dengesini çok iyi korumak lazım. Teşvik için ödül var ama o teşvikte işte yaptığı şeyin kıymetine göre o ödülü belirlemek lazım. Veya şu da olabilir bazen, işte hani her gün için ne bileyim ben her yaptığı şey için bir ödül değil, işte 10 kere bunu yaptığında falan ödül gibi böyle bir derecelendirme de yapılabilir. Ama baktığımızda bu tür hedefler koyma ve hedefin sonucunda bir ödül, bir aferin, bir şekilde onu iltifatla sonuçlandırma yapacağı bu davranışı destekliyor. Evet, ilk başta tamam o ödül için yapmış oluyor. Ancak bu şekilde hani staj dedik ya, bu şekilde bunu tecrübe etmiş oluyor. Bu şekilde bu davranışa alışmış oluyor. İlk başta ödül için yapmış olsa da alışkanlık kazanmış oluyor. Daha sonra büyüdükçe, yaşı biraz daha büyüdükçe bunun ehemmiyetini, bunun o derin manasını da kavramaya başlamış oluyor. O manayı kavrayınca alışkanlığı da var. O zaman yürüdüğü yolda devam etmiş oluyor. O yüzden ödül, evet, ödülü destekliyoruz. Ödül olabilir. Sadece o altını çizdiğimiz noktalara dikkat etmek lazım diyoruz.
Her şeyi de ödüle endekslemeden, bazen de sırf Ramazan olduğu için, seni sevdiğim için deyip ödül verilebilir belki. Değil mi hocam?
Evet, yani tabii hani ödül noktasında verirken çok harika bir hatırlatma yaptınız.
Evet.
Her seferinde bir şeyin sonunda ödül vermek, bir şeyi başardıktan sonra, bir yere ulaştıktan sonra, sorumluluklarını yerine getirdikten sonra ille bu zaman ödül vermek şart değil. Bazen sadece sevdiğiniz için ödül vermiş olursunuz. Bazen sadece işte bunu çok istediğini, arzuladığını fark ettim. O yüzden sana işte ikram ediyorum, takdim ediyorum, bu ödülü vermiş oluyorum, bu hediyeyi vermiş oluyorum da diyebilirsiniz. O zaman ne olacak? Hani Ödüller sadece işte bir şeyi başardıktan sonra alınmış olmuyor. Annem babam beni çok sevdiği için de bana hediye vermiş oluyor. Veya benim bir şeye çok ihtiyacım olduğunu fark ettiğinde de bana vermiş oluyor. Bunun anlamı daha genele yayılmış olur. O zaman materyalist olmamış olurlar çocuklar.
Evet hocam. Hocam son olarak çocuklarımıza Ramazan'la ilgili başka ne tür sorumluluklar verebiliriz? Onlara neler kazandırma, olumlu özellikler kazandırmanla başka neler yapabiliriz?
Evet, Ramazan'da kazandırmak istediğimiz birçok davranış var. Belki hani maddi manevi olarak çocukların ulaşmasını istediğimiz birçok hedefler var. Demin kısmen değinmiş oldum. Bunları çocuklara verirken, yapmalarını isterken veya onlardan beklerken isteklendirmek çok önemli. Çocukların istemesini sağlamak çok önemli. O istemesine giden yolda yolun taşlarını siz döşeyebilirsiniz. Yani istemesini sağlayabilirsiniz, heveslenmesini sağlayabilirsiniz. Ancak kendisi istemiş olsun. O hedefe kendisi ulaşmış olsun. İşte şu kadar dua edeceğim, şu kadar ibadet yapacağım, şu kadar oruç tutacağım. Kendi koyabileceği en üst çıtayı koymuş olsun. Sonra siz o yolda ona desteklemiş olun. İşte neler var bunların içinde? Arkadaşlarını davet etmek, arkadaşlarını davet ettiğinde misafirleri ağırlamada alabileceği o sorumluluk. Annesine babasına işte iftar veya sahur hazırlarken işte yapacağı o sorumluluklar. Sofra hazırlanırken yapacağı sorumluluklar. Yine ibadette, ibadet etmesini istediğimizde, bu alışkanlıkları kazandırmak istediğimizde ufak yaşlardan başlayarak ufak ufak böyle alışmasını sağlamak için yapabileceği kadar işte birlikte namaz kılma ama birlikte namaz kılarken işte o namazdan zevk almasını sağlama. İşte ne bileyim ben orayı o çok onun hoşlanabileceği bir hale getirme. Hani şunda da çok bir mahsur yok kıymetli dostlar. Oyun çağında ya bu çocuklar. Namaz kılarken bile o namaza hazırlık sürecini, namazı birlikte kılma, cemaat yapma kısmını onu bile oyunlaştırabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. Çünkü oradan bir keyif alsın, bir haz almış olsun. Bu alışkanlığı kazandırmış olsun. Bunu yaparken de ne kadar çok çocuğa sorumluluk verirseniz daha çok çocuk yetişmiş oluyor. Neyin sorumluluğunu verirsiniz? İşte o hazırlık sürecinde ne bir seccadeyi serme sorumluluğu olabilir. Namaza işte ne bileyim ben hazırlıkta onun yapabileceği ne yapabiliyorsa yaş seviyesine göre. Bir tanesi kamet getirecektir. O olabilir. Veya birisi ne bileyim ben iftara başlayacaksınız. İftara başlamadan önce işte iftar duasını hatırlatmak onun sorumluluğu olabilir. İftardan sonra iftar duasını yapmak onun sorumluluğu olabilir.
Böylece o sorumluluklara hazırlanmak için o güzel şeyleri de öğrenmiş olurlar bu vesileyle. İşte kamet etmeyi öğrenmiş olur, dua yapacağı o belki işte o duaları öğrenmiş olur. Veya kazandırmak istediğiniz diğer Ramazan içinde kazandırmak istediğiniz davranışlarla alakalı da bir hedefler belirlenip o hedefler içinde isteklendirerek, çocuğun istemesini sağlayarak, çocuğu teşvik ederek bu tür sorumlulukların kazanmasına yardımcı olunabilir.
Hocam isteklendirme deyince belki daha önceki programlarımızda bahsettim. Güzel bir söz var. Kime ait olduğunu bilmiyorum. Diyor ki bir atı diyor zorla suya götürebilirsiniz ama zorla su içirtemezsiniz. Ama suya götürmeden önce diyor biraz tuz yalatırsanız at kendiliğinden suya gidecek ve kendiliğinden kana kana su içecektir diyor. Herhalde buradaki isteklendirme dediğimiz kısım bu tuz yalatma tabiri caizse. Çocuğu meraklandırma, meraklandırarak isteklendirme. Çünkü şöyle şeylerle de karşılaştığımız vakalar var. Hocam babam beni zorla namaza kaldırırdı, zorla sahura kaldırırdı, zorla oruç tuttururdu ama ben tutmazdım. Sanki tutuyormuş gibi yapardım gibi diyor. Bunun da bir anlamı yok. Yani ısındıralım derken bir şeyleri tamamıyla soğutmuş oluyoruz. Ama onun merak duygularını giderici, niye bunu böyle yapıyoruz, niye ibadet ediyoruz, niye sahura kalkıyoruz, niye oruç tutuyoruz? Bunları onun anlayabileceği şekilde, güzel bir şekilde anlatırsak o kendiliğinden bunu zaten yapacaktır. Biz istemesek bile o bizi zorlayarak yapacaktır belki de. İsteklendirme derken bu aklıma geldi. Bunu paylaşmak istedim hocam.
Evet, çok harika bir takviye yaptınız. Ben sizin takviyenize bir takviye daha yapmış olayım. Bir göz hatırına nice gözler sevilir. Bu cümleyi hatırlayacaksınız. Ne demek bir göz hatırına nice gözler sevilir? Niye kullandım bu ifadeyi? Kıymetli dostlar, öncelikle şuna çok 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 yatırım yapın. Sizin çocukla olan aranızdaki o bağ, o bağın güçlenmesine yatırım yapın. Sizi sevdiğinizde aranızdaki o bağ sayesinde sizin hani o gözünüzü diyor ya, gözü sevince başka gözleri de sever. Sizi sevdiğinizde sizinle birlikte sizin sevdiğiniz şeyleri de sevecek. Sizin değerlerinizi de sevmiş olacak. Sizin alışkanlıklarını da sevmiş olacak. Sizi örnek aldığı için sizinle birlikte sizin yaptıklarını da yapmaya başlamış olacak. O yüzden orasını ben çok önemsiyorum. Öncelikle ve öncelikle çocuklarınızla olan aranızdaki bağı güçlendirmeye bakın. Aranızdaki sevgiyi, muhabbeti güçlendirmeye bakın. Ve aranızdaki o sevgi, muhabbet sayesinde sizi de sevmiş olsun. Sizin sevdikleriniz de bu sayede sevmiş olacak.
Hocam Ramazan ve çocuğu konuşurken ben önemli olduğunu düşündüğüm bir konu daha var. Ona da değinmek istiyorum. Kendi çocukluk dönemimize baktığımız zaman camilerde teravih kılarken böyle insanlar var, bazı yaşlı amcalar, böyle yaramazlık yapanlar ya da ne bileyim böyle arada koşturanlar, saflar arasında gezen çocuklar olduğunda böyle bir bekçilik havasına giriyorlar. Aman yapma, namazın bozuluyor falan böyle veya çocukları bağırıyorlar, fırçalıyorlar gibi bir böyle yapanlar var. Bir de cebinde çikolata bulunduran, şeker bulunduran, çocukları camiye geldiği için herkese böyle şeker veren amcalar var, büyükler var. Şimdi bulunduğumuz yerlerde cami olabilir, mescit olabilir, kültür merkezleri olabilir, dernek olabilir. Bu anlamda çocuktur, yani yaramazlık yapacaktır. Bu çocukları camiyi sevdirme, Ramazan'ı sevdirme, Ramazan havasını tam kamil manada onlara hissettirebilme adına bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Onları korkutmadan, onları azarlamadan, onlara hoşgörülü davranarak, hatta onlara minik minik böyle şekerler, ödüller vererek böyle bir Ramazan'da kalıcı izler kalmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, hatırada kalacak o tatlı anlar var. Bir de işte hatırada kalacak olan o işte bağıran, kızan o amcalar var. Hangisi daha değerli? O Ramazan'a işte ne bileyim zaten gittiği yer neresi? Teravih. Teravihi neyle anlamlandıracak?
Hı hı.
Onu kovalayan amcayla mesela. O öyle kodlamış olacak.
Evet.
Veya onu şekerle karşılayan, lokumla karşılayan veya bir aferinle, başını okşamayla karşılayan o belki amcalarıyla hatırlamış olacak.
Hı hı.
Evet.
Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman da hocam torunları değil mi? Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendilerimiz, Efendimiz secdedeyken sırtına çıktığını biliyoruz. Demek ki hani dini anlamda bunu ilahiyatçılar belki çok daha güzel ifade ederler, açıklarlar ama psikolojik anlamda çocukların zihinlerinde tatlı hatıralar bırakma anlamında böyle olursa daha güzel olur diye değerlendiriyorum ben şahsen. Evet hocam, süremize de bakıyorum.
Evet, toplamda baktığımızda evet, vaktimiz de geliyor. Toplamda baktığımızda Ramazan bir hazırlık, biraz daha hassasiyet gerektiren bir süreç içindeyiz o Ramazan'da.
Hı hı.
Daha iyi örnek olmak, çocuklarla bağımızı daha güçlendirmek, daha zihinlerinde hoş anıların kalabileceği, ruhani olarak lezzet hissedebilecekleri o anı önce kendimiz hissetmek, yaşamak, sonra da bu konuda çocuklara örnek olmak ve çocukların da bunları hissetmesini, yaşamasını sağlamak.
Evet, Musa Hocam, çocuklar ve Ramazan'la ilgili güzel bir bölüm oldu. Ben biraz da yetişkinlerle ilgili konuşalım isterim. Yetişkinlere bakan yönüyle Ramazan nasıl değerlendirmeli? Ramazan'ın psikolojik boyutu yetişkinlere bakan yönüyle. Bunları da zamanımız şu anda bakıyorum yok. İsterseniz bir sonraki bölümde ele alalım. Ne dersiniz?
Evet. Ramazan tabii yetişkinler için de bazıları için özellikle zorlayıcı bir süreç. O zorlayıcı sürecin nasıl üstesinden gelinebilir? Ne oluyor da insanlar orada biraz daha zorlanmış oluyor? Bu konulara değinmiş olalım. Haklısınız. Önümüzdeki programlarda bir program yapalım bununla alakalı.
O zaman bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet kıymetli dostlar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.